Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik son burcumuz Balık burcuna. Evet canlarım, Kasım ayında balık burçları neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili balıklar. Her şey gönlünüzce olsun. Evet, bu arada kanalıma abone olmayı ve gönderi butonunda aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ve canlarım, özel bakımlar için FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım balık burçları neler yaşayacak. Ve diyeceksiniz ki Ekim'de neredeydin? Ekim'de bana takibe almışlar beni. Haksız kazanç elde ediyorum diye uyarı geldi. Onu halletmeye uğraştım. Enerjim düştü, bakmak istemedim. Ve ispatladım. Nihayet sonucunu alacağım çok yakında. Benim haksız bir kazanç sağlayacak durumum yok. Canlarım. Evet. Balıklar, bir şeyler ağır gidiyor. Paranız yetmiyor. Geliriniz yetmiyor. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse bir şeyler ağır gidiyor. Kazancınız yetmiyor ama sürpriz bir gelişme var diyor para yedilisinde. Ve bir kalp heyecanı var, sürpriz bir gelişme ve kalp heyecanı yaşayacaksınız. Bakın, bekarsanız mutlaka yeni bir aşk. Ama sürpriz bir iş, para, hadi bakalım. Kariyer, eğitim, sağlıkta bir durum. Ama şu an eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hiçbir şey gelmiyor elimden diyorsunuz. Diyor ki istersen kurtulabilirsin, cesur bir seçim yap ve adım at. Olayları net göremiyorsun stresten ve kafanız çok karışık sevgili balıklar. Alıp veriyorsunuz, alıp veriyorsunuz değneklerin beşlisinde diyor ki çözülebilecek bir sorun aslında. Sabırlı ol.
Sakin ol ve bir fırsat, para prensi, genç bir enerji, bir iş fırsatı, ilişki fırsatı, kariyer ya da eğitimde bir fırsat, kalıcı ve genç bir enerji. Ve kalp kırıklığı var burada. Geçmişte yaşadığınız acılar, aldatılmalar, hüzün, keder, gözyaşı. Geçmişi bırak diyor. Bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Ve hiç hayatından memnun değilsin, mutlu değilsin. İşte diyorsun her şey ağır gidiyor, hiçbir şey yetmiyor, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Mutlu değilsin, elimdekiler bana yetmiyor, bana yeni bir fırsat lazım diyorsun. O fırsat yanı başında görmüyorsun. Bak zaten müjdeler var. Elim kolum bağlı. Merak ediyorsun bir şeyleri. Neden böyle? Ne oluyor? Bir şeyler duyabilirsin. Yani bu dedikodu da olabilir. Başka bir şeyler de olabilir. Bir şeyler ortaya çıkacak. Ve bir gelir artışı var. İyi bir kısmet, iş kısmeti. Yaptığın elinde serbest meslekse yaptığın bir şey iyi gelir elde gelir getirecek. Bekarsan iyi bir kısmet geliyor. Ne diyelim? Her halükarda bir memnuniyet, gelir artışı, mutlu bir ilişki ve evet duygu insanısın, su burcusun, sezgilerin çok güçlü, bir şeyleri hissediyorsun, rüyaların çıkıyor, işaretler alıyorsun. Bir gidiş enerjisi var. Gitmek istiyorsun. Ya yaşadığın yeri terk etmek istiyorsun, ya işini, ya ilişkini, her şeyi geride bırakıp gitmek istiyorsun. Öyle bir durum var. Ya ev değişikliği düşünüyorsun dediğim gibi. Ama param yok gidemiyorum diyorsun. Ama sürpriz bir şekilde bir değişim olacak. Evet, bir fırsat geliyor. Bakın Kılıç Prensi bir haber, bir konuşma. Bulutlar dağılıyor. Her konu neyse bulutlar dağılıyor. Bir konuşma yapılacak.
Ve Ermiş diyor ki sabırlı ol, sakin ol, her şey çözülecek. Bol bol dua et. Kendini yalnız hissediyorsun, çaresiz belki de hissediyorsun. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsun. Ya kapalı bir yerdesin ya kendini öyle hissediyorsun ama olayları net göremiyorsun diyor. Dua etmeye devam et. Yolun aydınlanacak mutlaka. Her şeyin çözümü var. Ve korkuların, endişelerin var. Çok korkuyorsun. Geçmişte yaşadığın acıları yaşamak istemiyorsun. Ama diyor ki korkmanı gerektirecek bir durum yok. Sadece sakin ol, topraklan ve bir karşılaşma, bir görüşme. Bekarsan mutlaka karşına ruh eşin çıkacak. Ya çok uzun zamandır görmediğin bir arkadaşını göreceksin. Ya işte bir iş görüşmesi yapacaksın. Çok iyi geçecek. Bu toprak enerjisi olduğu için belki de büyük, güzel bir iş görüşmesi. Güzel de bir kısmet tabii ki. Aşk kısmeti bekarlar için. Kapatmışsın kendini. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Üzülüyorsun. Kederleniyorsun. Evet, değişiklik, değişiklik, değişiklik. Gitmek istiyorsun. Ya evini, ya işini, ya yaşadığın ülkeyi değiştirmek istiyorsun. Bir yolculuğa çıkabilirsin. Kupaların beşlisi, gözyaşı var burada. Üzüntü var. Sık sık geçmişi düşünüyorsun. Kayıplara odaklanmışsın. Ama diyor ki her şerde bir hayır vardır. Bırak geçmişi, çık bu yas durumundan. Arkanda bekleyen fırsatlar var. Çünkü bak güzel bir kısmet gelecek. Çok sevineceksin. İş ya da ilişki, kariyer fırsatı. Ve evet, birini düşünüyor olabilirsin. Bir kariyer ya bir iş, serbest meslek. İyi bir konuma, iyi bir duruma gelebilirsin. Ama sen soğuk bakıyorsun, olmayacağını düşünüyorsun, hayaller kuruyorsun. Belki de diyorsun, çok iyiydim, nasıl bu hale geldim? Ama güne güçlü bir konuma geleceksin, merak etme diyor.
Evet, hayallerim var. Kendi işini kurmak, iyi konuma gelmek, belki iyi bir kariyer yapmak. Sürpriz gelişmeler var. Sürpriz bir değişim var. Sevgili balık, çok olumsuz, negatif çıktın. Rüyalar diyor. Evet, çıkmıştı. Çok rüya görüyorsun bu ara. Bilinçaltın rüyalar ve hayaller yoluyla sana mesajlar veriyor. Oluşulabilir gerçeksi rüyalar göreceksin. Hayallerin, iraden daha güçlü. Canım benim, üzülme bu kadar. Büyük bir değişim var ve bu değişim senin için çok hayırlı olacak. İstediğin yer değişikliği, iş değişikliği hayrına olacak. Ve dünya kartı. Sana kapılar açılıyor. Dünya kapıları. Belki yurt dışına gideceğim. Belki düşünüyorsun ki gidiş var zaten. Ve anahtar kartımız bakalım ne diyor? Nasıl bir yol gösteriyor? Vazgeçme, ilerle. İstediğinden vazgeçme. Hep umut var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sevineceksin. Evet, vazgeçme. Evet dostlarım, vazgeçmeyin. Mutlaka umut var. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.